Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Gavurlar Ülkesi serimizde yepyeni bir bölümle karşınızdayız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz, nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün sizlere Jungle'da Volibear oynayacağız. Dediğim gibi size söylüyordum, değiştirdikten sonra videosunu çekemedim. Çok denedim ama dedim ki çok güçsüz. İnanmadınız. Çok güçlü diye atılan videolara inandınız. Ve ondan sonra buff yedi. Çünkü ben söylemiştim zaten çok güçsüz olduğunu. Ve buff yedi. Artık bildiğiniz üzere jungle ve solo topta sürekli alınan bir pick haline geldi. Şu an iyi durumda ve dedim ben bir volibear oynayayım size ya. Siz de bu videoyu bir kocaman beğendiniz. Ben de cepledim onu. Tabi beğenileri bir attınız, abone oldunuz falan. İstediğiniz hero'ları da bir yoruma belirttiniz. Ben de ona göre bir algoritma çıkarıp oyunumuza devam edeceğiz efendim. Bugün sizlere dediğim gibi volibear oynuyorum. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Göreceğiz. Şimdi bir ayı asla pes etmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben bir ayıyım. Biraz fazla canım gitmedi mi ya? Şöyle ben redimi de alayım. Çok hızlı orman dönebiliyor zaten hem pasifi ve E skillinden dolayı. O yönden de oldukça iyi jungle olarak. Ve karşıda Jarvan var. Güzel. Jarvan piki bizi pek zorlamaz diye tahmin ediyorum. Ne yapıyorsun?
Such a
<sighs> Jarvan bizi zorlamaz da. Bizi belki mid lane zorlayabilir. Kendi takımım daha çok zorlayabilir beni. Öyle bir ihtimal tabii ki mevcut. Bir de karşıdaki Yasuo Türk ha. <laughs> İyi oyunlar diyordu bize Yasuo. Sana da buradan selam olsun Yasuo. Görüşeceğiz seninle. Sen o flash'ı bana attın. Senin bir canına okuyayım ben. Beni bekle koçum. Gel. Şimdi sen gel.
blood, the worthy of the land.
Bak bana bir daha artistlik yapmayacaksınız. Duydunuz mu lan? Bu ayıyı kızdırmayacaksınız bak.
With each step I take,
Söker atarım dalağınıza.
and the prey drum grows.
Kızgın ayı. Ve.
Üzeceğim, üzeceğim. Sen daha dur. Sen daha dur. Demek bana flash Q falan bir şeyler bilmem neler yaparsın ha.
All will crumble.
Oğlum bu arada Volibear'da bir build daha çıkmıştı. Ama o çok riskli bir build. Hashtag silah kılıç alıp E fullüyorsun.
God's road
Doran yüzüğü falan başlayıp E ile adam dürtüyorsun.
and for God run.
Çok felaket bir build. Ama çok riskli de bir build. O nasıl çarptı? Vur bir tane daha. Aga be. Vallahi bir şey yapabileceğimizi bilsem.
All will crumble.
Böyle bir daha E ile bir damage atam.
History was written by tooth and claw.
Baba baba Yasuo geliyor. Hele hele hele. He? Ayı. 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 Şine.
Must it be?
Allah söker atarım dalağınıza. Ayıyı kızdırmayın lan.
Soil hungers for blood.
Ah. Benim E'me ölmedi ya. Nasıl benim E'me ölmeyebilirsin ya? Sen ne dedin? Bana dedim ki onu yapmayacaktım bak. Bunu alsak mı ya? Çok param var ya.
When the night is cruel and dark,
Bir orman dönüp base atayım. Parayı katlayayım. Boşayı. Gromp'u ağzına yüzüne. Şimdi çok iyi paramız var. Base atarsak çok tatlı olabilir. Hemen base atalım. Kurt keser, mavi keser, 6 olabiliriz. Oluruz ya. Ortalama olamazsak bile çok dibinde kalır. Yampiri çıkacak, yampiriyi keseriz. Tabii plan program önemli arkadaşlar. Evet evet. Kötü olur yoksa. Şimdi ilk Q fulleniyor jungle'da. Çünkü onu da bufflamışlar herhalde. Ben çok dikkat etmedim niye Q fullendiğini. Ama bir boka yarıyor demek ki fullendiğine göre. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Wukong iyi durumda garip bir şekilde Cassiopeia'ya karşı. O güzel. Şurayı ben bir döneyim.
let the storm follow.
Ya botu campleyebilirim aslında da.
Bot çok camplenebilir durumda değil. Şu an altımızı olduk. Ben şu yan piriyi alıp burada bir fight başlatırsam aslında bütün lane'lerim pushlamışken free kazanabiliriz burayı.
The Ursine speak to a man, Wild respond.
Ben buraya giriyorum. Q'yu harcamayacağım ya boşuna. Ama alev ejderi bizim takım için baya önemli. Benim için çok değil çünkü ben tank kasacağım. Alevi cepledik koçum. Şimdi face to win. Ben şu mid'e bir gitsem.
The fury.
Cacık çıkarır mıyım? Çıkaramam. Peki sen red'ini aldın mı çocuk adam? Almışsın. Şuraya vardım yok. Tohum var mı? Yok. Dive var mı? Dive var. Puşla puşla puşla.
My thunder shakes the foundations of the world.
Güzel. Kalkanları falan da harcadılar.
I am the storm.
Ben vallahi Storm'um, Storm. Ayıyım ben, ayı ayı.
Storm.
Ayı ayı. Öküz öküz indi, tepeden indi.
They have lost their wild. I will guide them.
Kızdırmayın oğlum bu ayıyı. Söker atarım vallahi kuleyi de sökerim ha. Gidiyorum ben. Şimdi aslında bayağı öne geçtik. Bir üçlü kuvvet ulan alsam mı acaba? Ulan almayacağım lan. İtoli. <laughs> Pembe bir arayıcı. Yasuo. İyi iyi ölmedi çocuklar. Şimdi ya aslında direkt buzdağın build'i yapabiliriz ayıya ya. Buzdağın build'i benim biliyorsunuz tehlikeli ve çok sevdiğim bir build. Yani tank hero'larda buzdağın build'ini yapmak acayip keyif veriyor bana. Onu yapmayı düşünebilirim.
I taste
Şunu da keseyim de öyle gideyim bir de.
blood.
Ne güzel kesiyorsun ormanı ya. Ulan ayı.
Kardeşim buralarda çok gezinilmesin.
Many have tried to end
Ah. Şşş, ısırma lan. Aha. Allah. Çarparım ha. Çok güçlüyüm ya şu an. Hiçbir şey yapamazlar bana. 2v1 falan.
I carved my
Bana mısın demem. Sen gel bakayım. İttirme beni. Bak. Ayıyı kızdırıyorsun. Sökerim dalağını yampiri. Büyük yampiri. Ulan şu sırtından bir... Bu arada arkadaşlar ben bugün yayın yapacaktım. Bak onu söylemeyi unuttum. Ben bugün Twitch'te yayın yapacağım. Hem de geç yapacağım yayını. 11 gibi falan başlayacağım. Ve böyle yapalım. Bir arada erken açarım falan. Ama 2 günde bir kesin olarak Twitch'te yayın açıyorum. Onu söyleyeyim. Yani ayda 15 yayın falan yapacağım. Onun haberini de vereyim. Yani ligi de yine West'te oynamaya devam ediyorum yayında. Tabii ki farklı oyunlar da oynuyoruz. Sadece League of Legends değil. Çocuk pushlayacak. Bana doğru gelir mi acaba?
To destroy
Bota mı pushluyor? Bota gidiyor.
is to free.
Aserio geliyor. Oo, güzel girdiler.
What is one?
Gel buraya gel. Önce sen. Yapma ya. Bir daha gelme, tamam mı?
I feast on your heart.
Çocuğu kesemedim. İçimde kaldı ya.
Of the wild.
Ya onun ulti atacağını biliyordum direkt ya. O yüzden direkt lökürü diye stun attım önce.
The creations of mortals.
Wild.
Hemen şurayı pushlayalım hacı. Kule parası. Easy money. Güzel. Ben base atacağım artık. Hiç riske girmeye gerek yok artık.
I hear them calling.
Biraz fazla killim var sanki. Değil mi? Bir 6-1 olmam, hiç asistim olmaması falan. Azıcık bu işi fazla yapabiliyor. Şöyle adamın temellerini bir atalım. Bir tane yelek alalım.
I split mountains with my roar.
Go. Öyle adamın zırhı bayağı bir işimize yarar ya. Ondan aldım zaten. Güzel, bütün kuleleri açtık, dış kuleleri. Takım olarak da bayağı öndeyiz. Aslında çok önde değiliz ama ben bayağı öndeyim. Bu yeterli.
1,000 scars. What is one more?
Ayıyım ben ya. Maşallah kardeşim.
Let the land thunder with my
Kaldır kaldır. Bak burada da ward varmış. Bir de oraya da ward atmış cani. Ama ya.
tearing flesh.
<laughs> Herkes flash atıyor. Ayı geliyor ayı. Ya çarpı atamadım ya. Herif içine girdi ya ejderin.
They have lost
Var çarpı deneseydim en azından ya.
guide them.
Da bulut ejderi için de ne bileyim. Bulut değilmiş gerçi, dağymış ama.
All will crumble.
Kardeşim selamun aleyküm. Ben ayı.
Another
Ha, ısırırım. İlk asistimi de yaptım. Tehlikeliyim valla.
The Ursine speak for man, and the
Söker atarım bu oyunu ha. Kızdırmayın bu ayıyı. Sen niye bize girdin ki? Ulan koca ayının dönüştüğü şeye bak. Ayıp ya. Ulan kocaman ayıya da bunu yapmazsın ya.
one by one are too late and forgot.
Ultim var ya. Kapattım abi.
All will crumble.
Kuleyi sökerim. Oğlum çok iyi ya. Hadi bakayım o zaman ha. Hadi dans hadi.
<laughs> Ya çok iyi dans ediyor.
Let the storm my wake.
Lulu da dans ediyor ya, bir de ben. Ormanı da yiyeyim de. Şunu da yiyeyim.
All will crumble.
Oha. Bunu alayım da. Arkadaşlar bir salar mısınız?
Thousand scars. What is one?
Aç kaptan. Doymuyordu. Her şey alası vardı. Ölmedim yalnız orada fark ettiyseniz. Çünkü kaliteli bir ayı ölmez.
Storm dance upon the soil.
O nasıl bir giriş oraya ya? Bir de ben yokum ha. Kazanabileceğiniz tek fight şu an o fight. Başka da kazanamazsınız. Sattık mı? Sattık ya ama.
Many have tried to end me.
Koş hadi. Şimdi buzdağını bitirip hemen bir çiviliye koşsam. Büyü direnci çiviliden sonra bir tane alabilirim. Yani, meh. Çok da lazım değil. Zaten o kadar uzamaz mantıken bu oyun. Yani o kadar uzayacak durmuyor en azından. Kıldavını da yaptık biraz. Arayıcı çalıştı. Ah, ah, flash sesleri geliyor. Gel buraya gel. Oh, wow, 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 wow. Yapma be. Maymun yetişsen var ya goldü biliyor musun? Ne yedim ben? Fiziksel hasar. Ya biraz gereğinden fazla yemiyor muyum ben hasarı ya? Ben Yasuo ultisi yedim mi? Yasuo bana bu kadar vurması Ignite 100. W'yu vurabilseydim belki bu arada Yasuo'yu da keserdim. Ya bir de Lulu faktörü.
Whose heart calls the
Ben az daha zırh alam da. Güzel kes. Oy. Aga be.
In my dreams,
Biraz fazla abartmış olabilirim demin fight ya.
frozen in ice.
Bir de ultiyi erken attık sanki biraz ya. Gerek var mıydı ultiye?
They are my own.
Olabilir. Bu arada ben voli ilk defa jungle'da oynuyorum.
Onu da söyleyeyim. Yani bu buff geldikten sonra ben voli ilk defa oynuyorum galiba. O da olabilir. Hemen görevlerimizi yapalım. Ultinin cooldown'unu azaltmak benim bayağı işime yarar. Bulut ejderi. Rampage oyun sonu gösteririm bu arada merak edenler.
This place has been tamed.
Sülüm.
I will untame it.
Vallahi nasıl koşuyorum ya? Uh-oh.
I am the storm. Here are sacred.
Hah. Gel buraya gel. Gel. Ayı. Hayır seni kaçıramam. Çok güzel plays yaptım. Gel buraya. Hayır. Çok da iyi oynamıştım ya. Püh. Yani böyle tam şey böyle gezecek etrafta videolardandı ya. Elim acıdı bu arada. Ha onu yedin. Onu yediğin an.
Has been slain. An enemy has been slain.
O canla bastı bayağı. Çok boş beleş ölüyorum ikidir ya. Lan ne güzel oynamıştım ya. Meymunluk da kasmış bayağı.
Clouds are the storm cloak I wrap around my fur.
Ultim 94 saniye. Ben şu Casi'yi bir ayarlayayım, ben onu bir çekeyim, ayar çekeyim.
The soil hungers for blood.
Çaldı.
Unstoppable.
Tamam, onlar orada oyalanırken ben girerim buna.
Alırız seri ya. Bunu da alalım da kapatalım oyunu. Lan bu ne, bir ayı daha çıkardılar yanıma. Gelen var mı? Ya.
Once, history was writ by tooth and claw.
Tamam, Nash'i de düşürdük. Ben gidiyorum arkadaşlar. Split atacağım. Canım sıkıldı. Canım öyle istiyor.
What is one more?
Ayının keyfi böyle istiyor. Bunun neyesi neye göre acaba ya? Kalkanı falan. Hapşıracağım galiba. İstediğim seste hapşırabilirim. Bu da benim özel serseri stilim. Bu arada bu W de buzdoğan direkt çalışıyor. Bu arada acayip acıktım ya. Çok acıktım ya. Yalnız ben fight sorun yaratabilir. Gideyim oraya.
I taste iron.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Ne yaptınız ya? Enişteniz Doblo'yu sattı mı? Bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız.
Of the land.
Kardeşim skillim yok. Ya ben de vuram hadi. Söker atarım oyunu.
Has destroyed a turret.
Ayı geliyor ayı. Yarele yarele. Ejdere mejdere çağırmayın beni, işim gücüm var ya.
I still taste their ancestors, stuck between my teeth.
Solodan split atacağım.
<laughs>
Wow. Ama ayıp ya.
Shut down. An ally has been slain. Legendary. Double kill.
Keşke direkt saldırsaydım bari. Şu itemle normal.
Ya bir de ultim yok ya. Böyle gariban gibi bakıyorum. Bir de şunun atlama olayını çözemedim. Biz demin nereden atlayamadık? Şuradan atlayamadık mesela. Şuradan mı attım ben acaba? Çok mu menzili büyük lan onun için? Bakayım. Aslında atlar lan o kadar. Niye atlatmadınız lan ayıyı? Ayıp değil mi lan? Koş ayıcık. Cassiopeia iyi vuruyor ya.
They have forgotten the old ways. The old ways have not.
Sattım bari gidem ejder alam ya. Çocuk deli gibi kayıtlıyor. Ben oraya yardıma gideyim de. Güzel flash attı. Gel buraya. Sen demek beni kestin demin ha. Beni kestin ha. O zaman şöyle de bir şov ultisi. Hadi bakalım ha. Koca ayı dansı. Ayık olacaksınız hepiniz. Hepiniz ayık olacaksınız. Şamarlarım. Kime vereyim? Wukong'a vereyim. Çünkü o volibear piklemek istiyordu. Ben dedim bana salsana voliyi dedim. Saldı. Delikanlı çocuk. Şimdi iki maça Better Jungle win yani. Yani bu tartışılır bir konu değil kardeşim. Güzel oynadık yani. Volibear bir de gerçekten çok güçlü ya. Hani full tankım şuna bak. En iyiyle Wukong'la neredeyse aynı hasar. Mundo gibi bir tık. Neyse bu video bugünlük bu kadardı. Rune page'imi de hemen şöyle göstereyim. Bu video bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Kaptan out. See you guys. Bakayım lan.